Snyder Buruma ile bu akşam sık sık paslaştı, verkaç yaptı.
Bu arada kaptırılan bir top Antalyaspor hızlı geliyor sol taraftan sevgili seyirciler. Defansımız yerleşti. Şimdi çekti topu. Bir orta arka tarafa doğru bir kafa. Maalesef top ağlarımızda sevgili seyirciler. Şok bir gol. Antalyaspor
Evet.
golü buluyor. 17. dakika.
Kalemize ilk kez geldiler.
Evet, ilk defa geldiler ve maalesef golü yedik.
Olsun.
Evet. Taraftarın desteği tabii devam ediyor. Daha maçın başı. Bir şok gol, onu söyleyelim. Deniz Kadah golü atan oyuncu.
Aynen.
Etkili yerler. Arka tarafta boş kaldı. İşte burada kafayı vurdu ve Muslera'nın yanından topu ağlara gönderdi.
Yani iki kişi birden orada nasıl kafa attırıyorlar?
Hemen toparlanmamız lazım. Bu golü unutacağız. Şimdi önümüze bakmamız lazım.
Karol ve
Evet, orada iki kişinin arasından vurdu Deniz Kadah.
iki kişinin arasından onun için kolay bir vuruş oldu bu. Yani müdahale gelseydi biraz zorlanacaktı ama biraz daha hatamız var defanstan.
Evet. Zaten olursa eğer ses size kadar gelir.
Evet. Hakem barajı kurduruyor. Antalyaspor'da 4 kişi barajda.
Evet, gol sevgili seyirciler.
Gol.
Gol geldi.
Selçuk.
Bunu söyleyelim. Selçuk İnan yine harika bir gol atıyor. Olağanüstü bir gol atıyor. Selçuk geliyor. Gol de geliyor.
Helal olsun Selçuk.
İstediğimiz gol 67'de geliyor.
İşte bu.
Muazzam.
Golle döndü Selçuk.
Dedik ya penaltı gibi frikik diye.
Aynen. Penaltıdan daha net.
Onun yeri kim atar?
<laughs> Selçuk için penaltıdan daha net.
Selçuk atar ve atıyor kaptan.
Harika. Buna ihtiyacı vardı.
Beraberlik geliyor.
Buna ihtiyacı vardı Selçuk'un artık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sonunda inşallah artık Selçuk'un geri dönüşü. Miladı oldu bu gol. Biraz kendini toparlar. Moralini de buldu.
Harika bir gol sevgili seyirciler.
Golünü de attı.
1-1. İstediğimiz golü, beraberlik golünü buluyoruz. Taraftar coştu. İşte bu coşkunun arkasından 2 de gelsin, 3 de gelsin. Haydi çocuklar. Daha dikkatli, daha organize oynayalım.
Hakan Balta mı?
Tolga.
Tolga.
Şimdi sağ tarafta Kavanda. Hemen yanında Sinan. Sinan topla buluştu. Sinan. Sinan. Gol geliyor sevgili seyirciler ama kim atacak bakacağız.
Gol geliyor, evet. Gol geliyor.
Şimdi Buruma. Buruma ceza alana girdi. Buruma gole mi gidiyor? Bıraktı. Vur artık. Vurduk ve gol!
Vurdu gol.
Lukas Podolski golle dönüyor.
Hayır. Evet, Podolski. Golle döndü.
Podolski golle dönüyor.
Bu akşam geri dönüşlerin maçı.
Vallahi süper.
Galatasaray adına, Selçuk adına ve Podolski adına.
Harika, harika.
Müthiş bir maç.
Ama burada Bruma'nın da topu çok iyi getirdiğini söyleyelim.
Buruma yine.
Çıkardı. Podolski sol ayağıyla net vurdu. 40.812 taraftar ayakta.
Eto buluştu. Eto.
Haydi çıkalım şimdi hızlı. Yürü, haydi yürü, haydi yürü. Gol mü geliyor? Gol mü gelecek göreceğiz. Şimdi sağ tarafa çok güzel. Sinan, Sinan, Sinan döndü kaleciden.
Dönüşü.
İkinci pozisyon ve gol!
Podolski! Gol 3-1.
Lukas Podolski.
Podolski'nin dönüşü muhteşem oldu.
3 oldu. 3 oldu.
Podolski.
Galatasaray artık rahatlıyor.
Oh be.
Lukas Podolski ile rahatlıyor.
Harbi.
Harika bir gol.
Çok iyi hazırlanmış Podolski.
Bravo.
Gerçekten sakatlık sırasında çok iyi hazırlanmış.
Bravo. Podolski hafta arasında antrenmanlarda da çok istekliydi, arzuluydu. Biz kendisiyle özel röportaj gerçekleştirmiştik Florya'daki stüdyomuzda. Bu maçta yeniden sahalara dönmeyi çok arzuluyorum demişti ki döndü ve iki golle döndü hatta.
İyi ki döndü.